Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahiplerdi. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Runo, Marucho, Julie ve Bay Havalı Shun ve Alice'le birlikte biz Bakugan Savaşçılarıyız. Bakugan, iki dünya, bir amaç.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Bakugan Savaşçıları. Dünyadan dene.
Sonunda altı özelliği de topladık.
Bu ne anlama geliyor Marucho?
Naga'ya gitme görevimizin bitmek üzere olduğu anlamına.
Çok haklısın. Kesinlikle doğru yoldayız. Şimdi o çirkin yaratığı durdurabiliriz.
Hadi savaşçılar! Midem çok bulanıyor Preyas.
O zaman kafanı çevir lütfen.
Affedersiniz ama biz doğru yolda mıyız?
Aa, sanırım şimdi yön sormak için duramayacağız.
Merak etmeyin çocuklar. Nobilion burada olduğunu söyledi. Ve onun yolu bildiğinden eminim.
Sessiz çekirdeği bulduğumuzda ne yapacağız peki?
Naga'nın elinden alacağız.
Beni takip edin.
Ay canına, demek burası Vestroia'nın merkezi. Açıkçası biraz tuhaf bir yermiş.
Bir dakika. Burada hiçbir şey yok.
Issız gibi görünüyor.
Neredesin Naga? Nerede saklanıyorsun?
Varlığını hissetmiyorum.
Ben de. Muhtemelen peşinde olduğumuzu öğrendi ve korkup kaçtı.
Şanslıymış çünkü ben işini bitirmeye hazırım.
Evet, ben de öyle.
Bence kaçmadı.
Burada bir yanlışlık var çocuklar.
Katılıyorum.
Hı?
Dan! Dan, beni duyabiliyor musun? Cevap ver Dan. Cevap ver. Beni duyan kimse var mı?
Evet Joe, seni duyabiliyorum.
Geri gelmelisiniz. Acele edin. Çabuk.
Ciddi misin?
Görünüşe göre dünya çapında görülen hava felaketleri sakinleşti ama her şey normale dönerken hala nedenler konusunda resmi bir açıklama yapılmadı. Kanal 8 haber helikopterinden spikeriniz Tiffany.
Görüyor musunuz, gökyüzündeki delik kayboldu.
Bakın, büyük okyanustaki de kaybolmuş.
Bana sorarsanız bütün bunların arkasında devlet var.
Bence kesin uzaylılar geldi, uzaylılar.
<laughs> Evet yaratıklarım, zaman geldi. Bütün dünya LG'nin sonsuz öfkesini hissedecek. <laughs> Uyanın Bakuganlarım.
Ha? Demek burası insanların dünyası.
Aman tanrım.
Aa, çok özür dilerim. Yanılıyorsam söyleyin ama sanırım o park yerini ilk ben gördüm.
Garganoidler, burası yeni oyun bahçeniz. <laughs> Eğlence başlamak üzere. <laughs>
Evet Chuck, bu bir istilaya benziyor ve dünyanın her yerinden dünyaya tuhaf yaratıkların geldiğini duyuyoruz. En yeni haberlere göre okyanuslarda da görülmüşler. Bu tam bir kabus.
Bu sadece bir tahmin ama bunlar Naga'nın Bakuganları. Keşke ne planladığını bilebilseydim.
Sanırım Naga'nın ne yapacağını biliyorum.
Hey dur bir dakika. Onları sadece savaşçıları buradan uzaklaştırıp Vestroia'ya çekmek için mi yarattı yani?
Evet. Savaşçılar ve Bakuganları burada olmadığı için benim peşimden gelip sonsuzluk çekirdeğini alması kolaylaşıyor. Şu anda kendimizi savunamayız.
O zaman ne yapacağız?
Yeni haberler aldık Chuck. Büyük okyanusun üstünde yeni bir delik daha açıldı ve bu delik tam bir dev.
Bir şeyler yapmalıyız.
Şimdi deliğin üstündeyiz ama nükleer bir denizaltı deliğe çekiliyor. Hayır, dur! Geri dönüyor.
Aa, hayır, bu Naga. Geldi. Beni bulmaya geldi ve sonsuzluk çekirdeğini.
Dünyama hoş geldin Büyük Naga.
Ne kadar tuhaf bir yer. Şimdi bir sonraki adımımızı anlat Helci.
Öncelikle Wyvern'ı bulmalıyız. Bakuganların onu her yerde aramalı. Sonsuzluk çekirdeğini ele geçirmeden başarılı olamayız.
O zaman öyle olsun. Bakuganların hizmetinde. Wyvern'ı bana getir ve evren benim olsun.
Sonsuzluk çekirdeği neredeysen ortaya çık. <laughs>
Hedef kilitlendi. Bütün gücünüzle ateş edin çocuklar. Aferin size.
<laughs> Bu çok eğlenceliydi ama Trakloid uçaklarla oynamaya devam etmek istiyor.
Görev tamamlandı. Hadi merkeze dönelim.
Ne oluyor?
Vuruldum! Vuruldum!
Trakloid minik oyuncak uçaklarla oynamayı seviyor.
Bütün dünyada panik yaşanıyor. Askeri güçler bu yaratıklara karşı hiçbir şey yapamıyor ve siyasi liderler de ne yapacaklarını bilmiyor. Bu yaratıklar her kimse veya her neyse amaçları zarar vermek.
Hepsi benim suçum. Milyonlarca masum insanın hayatı tehlikede. Naga beni bulana dek durmayacak.
Saklanmalıyız Wyvern. Bizi bulmamalı. Şimdi çıkarsak Naga bunu öğrenir ve bu her şeyin sonu olur.
Ama bir şey yapmalıyız. Ne düşünüyorsun Joe?
Ben bir savaşçıyım ve onlara karşı koymalıyız. Tüm Bakugan savaşçılarını arıyorum. Lütfen cevap verin. Size ihtiyacım var. Dünyamız ve Bakuganlarımızın dünyası Vestroia yok ediliyor. Naga, o sonsuzluk çekirdeğinin peşinde. O ve insan destekçisi Helci çekirdeği ele geçirirse bütün evren yok edilecek. Hep birlikte onlara karşı koymalıyız. Lütfen yardımınıza ihtiyacım var. Çok geç olmadan kendi dünyamızı ve Vestroia'yı korumalıyız.
Yardımınızı bekliyoruz.
Gitmeliyim. İçimdeki sonsuzluk çekirdeğinin gücüyle Naga'yı sadece ben yenebilirim. Her şey için teşekkür ederim Joe.
Bekle.
Ha?
Seninle geleceğim.
Joe.
Hey ikiniz susun artık.
Ha?
Joe, mesajını aldım. Ben varım.
Şey.
Merhaba Joe, ben de varım dostum.
Ben de. Neye ihtiyacın varsa söyle, yaparım.
Hey Joe, benim Komba. Ben de varım dostum.
Harika.
Merhaba, umarım geç kalmamışımdır.
Ben de varım. Başarabiliriz.
Çocuklar, çok teşekkür ederim.
Neredesin Wyvern? Bana sonsuzluk çekirdeğini verirsen belki Naga'yı seni hayatta bırakması için ikna edebilirim. Hıh, ne kadar acemi ve cahiller.
Acemi ve cahil demişken dünyaya hoş geldin Tegan. Geleceğini bilseydim bir karşılama komitesi hazırlardım. Daha doğrusu balık ızgarası yapardım seni.
Hey sushi yığını, savaşmaya hazır mısın?
Neler oluyor? Kurtarıcılar olarak karşılanacağımızı sandım. Seni tek gözlü mısır beyinli beni yenebileceğini mi sandın?
Ona bunun cezasını ver Cycloid.
Hiç şansı yok patron.
Oh, hayır, bu hiç nazik değildi. Hey, neye bakıyorsun?
Savaşçılar olmadan çocuk oyunu olacağını düşündüyseniz yanıldınız.
Konuş koca adam. Ve bana pes ettiğini söyle.
Bunu kim yaptı?
Naga'nın takipçileri beni dinlesin. Geçmenize izin veremem.
Ah, lütfen ciddi olamazsın.
Ne yaptığını sanıyorsun?
Sonsuzluk çekirdeğini koruyor ve haberiniz olsun. Hepimiz bunu yapıyoruz.
Tamam. Bu kadar çok savaşçıyla kısa sürede işini bitiririz Naga.
Hayır, Naga'yı hafife almamalıyız. Asla.
Şimdi ne yapacağız Naga?
Bakugan savaşçıları biraz sonra devam edecek.
Bakugan savaşçıları devam ediyor.
Aquos hortumu!
Oh, ıskaladın.
Yüzündeki o gülüşü sileceğim.
Yaşlı bir kız için iyi denemeydi. Ama sen beynini kullansan iyi edersin. Çünkü bu şekilde bir şey yapamazsın.
Sen görürsün.
Şimdi yetenek etkin. Pekala, doğru değil.
Bu kadar güçlü olduğuna inanamıyorum.
Bunu beklemiyordun değil mi? Zakroid'in gücünü hisset.
Öyle mi?
Savaşlar devam ediyor. Ama görünüşe göre yaratıklardan bazıları dünyayı koruyor.
Evet, bitir işini.
Dünyamızı rahat bırakın.
Yoksa çok üzüleceksiniz.
Görünüşe göre dünyanın dört bir yanından çocuklar ve tuhaf yaratıklar dünyamızı korumak için bir arada savaşıyor.
Bak hayatım, çocukların den gibi Bakuganları var.
Ve hepsi kazanma konusunda çok kararlı. Umarım kazanabilirler.
Antemusa.
Vortex karanlık alev.
Yetenek etkin. Dalış serabı.
Tamam, şimdi ne oluyor?
Güç dalgası.
Görünüşe göre kazandık, öyle değil mi?
Neden teslim olmuyorsunuz?
<laughs> O repliği benden mi çaldın?
Olamaz.
Bana nasıl karşı gelirsiniz? Şimdi Naga'nın öfkesinin gücünü hissedeceksiniz.
Aa!
Waver!
Aa!
Waver, dayanmalısın. Lütfen dayan.
Aa!
Herkes için.
Karşınızda kimin olduğunu bilmiyorsunuz ha?
Dayan Cycloid.
Aa, canavarlar düşüp kum oluyor.
Tentaclear!
Umarım hoşuna gitmiştir.
Cortez!
Aa! Aa!
Seni hayal kırıklığına uğrattığım için üzgünüm Klaus. Beni affet.
Sirenoid.
Naga'nın negatif enerjisi içimdeki sonsuzluk çekirdeğine saldırıyor. Dayanamayacağım. Aa, daha fazla dayanamayacağım Joe.
Evet. Sonunda onu buldum. Yakında sonsuzluk çekirdeği ve bütün evren benim olacak. Gidin yaratıklarım ve bana sonsuzluk çekirdeğini getirin. Sonra da her yere hükmedeceğiz. <laughs>
Hayır.
Yapabileceğimiz bir şey var mı?
Yaratıklar nereden geldi? Buraya geliyorlar. Bize saldıracaklar. Buraya geliyorlar.
Hey, bu henüz sona ermedi.
O haklı. Bitene kadar bitmemiştir.
Anladınız mı?
Unutmayın arkadaşlar. Hala savaşçıları çağırmak için zaman var.
Evet, Ben ve ekibe ne yapılacağını bilir.
Savaşçılar zamanında gelecektir.
Yeterince zaman olduğuna emin misiniz?
Onlar son ümidimiz Joe. Onlara tekrar ulaşmaya çalış.
Tamam, hemen.
Savaşçılar kurtulmak için son şansımız.
Dan! Dan! Beni duyuyor musun? Ben Joe. Dan! Dan orada mısın? Lütfen cevap ver Dan. Cevap ver.
Evet Joe. Seni duyabiliyorum.
Çabuk Dan. Geri dönmelisiniz. Anladın mı?
Geri mi?
Naga bizim dünyamızda. Ve tüm Bakuganlarını getirdi. Acele etmelisin. Dünyaya saldırıyorlar. Dan, beni duyuyorsan acele et lütfen.
Oraya geri gidip yardım etmeliyiz.
Burası savaş alanı gibi Dan.
Demek bu sadece bir oyun.
Buraya hemen dönmezseniz daha fazla dayanamayacağız.
Naga bizi kandırdı.
Acele etmelisin Dan. Lütfen Dan. Savaşçılarla hemen geri gel. Lütfen. Bunu yap Dan. Hadi acele et.
Hey Joe! Beni duyuyor musun Joe?
Saldırı planı nedir Dan?
Sanırım başka şansımız yok. Geri gidip yardım etmeliyiz.
Evet ama nasıl?
Eğer geldiğimiz yoldan dönersek bu çok uzun sürer.
Tamam doğru. Peki ya gerçek tuzak dönüşümüzse?
Naga boyut vorteksini çoktan kapatmıştır.
Hayır, bu hiç iyi değil. Buradan çıkmanın bir yolu olmalı, olmak zorunda.
Aa, olamaz. Aa!
Drago.
Wyvern. Ben Wyvern'ın sesini duydum.
Ciddi misin Drago?
Drago.
Aa, ne? Bu sonsuzluk çekirdeğinin işi. Bu Wyvern.
Wyvern burada mı yani? Emin misin?
Sonsuzluk çekirdeği. Ben de hissedebiliyorum.
Bir dakika. Yani o ışık bizim dünyamızla mı bağlantılı?
Haklı olabilir.
Evet elbette. Drago ve Wyvern arasında özel bir bağ olduğunu biliyordum.
Evet Preyas. Hala bir şansımız var.
Evet, ne gibi?
Pekala ekip. Görünüşe göre savaşçıların bir görevi var.
Evet.
Hemen eve dönüp Naga isimli yaratığa kimin patron olduğunu göstermeliyiz.
Hadi gidelim.
Evet, gidelim Drago.
Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünde Naga'nın bizi yenmesi için gönderdiği herkesle karşılaşıyoruz. Wyvern'ın içindeki sonsuzluk çekirdeğini ele geçirmeye çalışıyor. Ama savaşçıların görevi bunu önlemek. Bakalım şimdi ne yapacaksın Naga? İlk bende sıra ve Preyas'la kaybedemem, öyle değil mi? Bunu hayatımın en kolay mücadelesi olacağından hiç şüphem yok. Aa! Ne kandırıyorum? Bu çok büyük bir savaş olacak. O yüzden bir sonraki bölümü sakın kaçırmayın.